Komünizm nedir? Üretim araçlarının ortak mülkiyeti üzerine kurulu, sınıfsız, parasız ve devletsiz bir toplumsal düzen ve bu düzenin kurulmasını amaçlayan toplumsal, siyasi ve ekonomik bir ideoloji ve hareketidir. Sadece üretim araçlarının ortaklaşalığına dayanan sosyalizmden ayırt edilmesi gerekir. 20. yüzyılın başından beri dünya siyasetindeki büyük güçlerden biri olarak modern komünizm, genellikle Karl Marx ve Friedrich Engels'in kaleme aldığı Komünist Parti Manifestosu ile birlikte anılır. Komünizm aşırı sol siyasi bir pozisyondur. Komünizmi savunan akımlar arasında en yaygın Marksizm ve Leninizm'dir. Marksizm, Leninizm'e göre komünizme giden süreç burjuvazinin ortadan kalkmasını sağlayacak proletarya rejimi ile başlatılacak ve ardından komünizm hazırlayıcısı sosyalizm aşamasına geçilecektir. Marksist kuramda son aşama olan komünizm gerçekleşmesiyle devlet ortadan kaldırılacaktır.